Merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz İncesözlü. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir sizle beraber değildim. Bugün e, yeni bir kulaklık aldım. Taotronics soundliberty doksan iki adlı bu kulaklığın kutusunu açacağım şimdi. İlk önce anlatayım, e, bunu neden aldım. Ben Huawei FreeBuds Lite almıştım e, önceden. Kanalımda var hatta e, videosu, bakabilirsiniz oradan. Ama sattım onu Letgo'dan üç yüz T L'ye. Ee, bu kulaklığı da üç yüz altmış altı T L'ye aldım bu arada arkadaşlar. Ee, onu söyleyeyim. Hepsiburada nokta com üzerinden aldım. Ee, sadece orada satılıyormuş Taotronics. Ben öyle biliyorum. Ee, bunu neden aldım? Silikonlu kulaklık kulağıma acıttı. O yüzden bunu alma gereği duydum. Şimdi arkadaşlar kutusunu açıyoruz. Evet. Çıkaralım. Evet arkadaşlar, böyle kutunun içinde geldi. Bunu atalım. Bu, burada, burada dursun arkadaşlar. Bu önemli değil. Şimdi arkadaşlar bu, bu böyle bir şey. <laughs> Önemli değil bu. Ee, şimdi şunu, evet, bu garanti belgesi gösterebiliyor muyum Yağmur? Evet.
Ee, abi arkasını çevir. Hı.
Heh, şöyle mi?
Evet. Evet.
Evet, bu garanti belgesi Arena Bilgisayar tarafından e, iki yıl garantisi var bunun.
Evet. Koy.
Bunu dursun böyle. Bu da arkadaşlar böyle bir üstüne bir kutu yapmışlar. Ee, bu çok önemli bir şey değil. Böyle dursun. Atalım. Şimdi neresinden açılıyor bu? Şurasından. Evet arkadaşlar, asıl bombaya, bebeğimize geliyoruz. Bebeğimizi açıyoruz. Evet arkadaşlar, bu da bir kutusu, göstereyim. Şöyle göstereyim. Gösterebiliyorum.
Hı hı.
Evet. Bu da dursun arkadaşlar. Bunlar e, kullanım kılavuzu herhalde. Nasıl kullanılması gerektiğini falan anlatıyor. Önemli değil. Bunu da atalım. Önemli değil bunlar. Arkadaşlar bu da şarj kablosu. Bu arada arkadaşlar e, Type-C kablosu var içinde. E, bu da, bunu da açmaya gerek yok. Kablo zaten biliyorsunuz. Kabloyu açmamıza gerek yok. Asıl önemli olan şey arkadaşlar bakın. Bunu içine koymuşlar. Yani sünger gibi bir şey var. İçine koymuşlar korunaklı yapmak için. Çok iyi düşünmüşler. Bunu da tebrik ederim Taotronics'i. Evet arkadaşlar, poşetin içinden çıkaralım. Çıkardık. Arkadaşlar kulaklığımız bu.
Şöyle.
Şöyle göster Yağmurcuğum.
Tabii.
Evet.
Gösterdim.
Ee, şimdi arkadaşlar Taotronics markasını yeni duymuş olabilirsiniz. Ee, videoyu kapatmayın Taotronics neymiş falan diye. Taotronics çok e, aslında yeni duyulan bir marka değilmiş. Bunu e, çok kişi satın alıyor. Ben hepsi burada da gördüm. iki bin altı yüz tane yorumu var arkadaşlar. Yani o kadar çok satılan bir kulaklık ki deli gibi alıyor arkadaşlar millet. Ben de dedim bu kadar alındığına göre herhalde vardır bir hikmeti dedim. Hmm, aldım arkadaşlar. Bu silikonsuz bir model arkadaşlar. Anlattığım gibi soundliberty doksan iki modeli. Ee, çok övülmüş. Arkadaşlar bakın şöyle bir kutusu var. Açalım.
Bakın kulaklık böyle çıkıyor. Evet arkadaşlar, böyle bir kutusu var. E, bunu deneyelim. Deneyelim arkadaşlar, bağlantısını kuralım. Evet arkadaşlar, kulağıma da şöyle oturuyor. Onu da göstertelim. Evet. Oldu değil mi Yağmur?
Evet.
Evet.
Oldu.
Nasıl? Arkadaşlar bunu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar bir bağlantısını yapalım. Telefonu nereye attım?
Ee, abi şurada. Bir dakika.
Telefonu nereye? Ha. Telefon şuradaymış, evet. Bir bağlantısını yapalım. Evet, Bluetooth'u kapatmışız çünkü o yüzden bağlanmamış. Şunu. Heh, arkadaşlar bağlandı. Ee, bir şarkı dinleyelim. Arkadaşlar bundan. Mesela. Ve açalım. Evet arkadaşlar, gayet güzel sesi var. Dinledim biraz. Ee, güzel gibi görünüyor. Ses kalitesi güzel. Evet, koyalım bunu. Şu anda.
Buraya kadar geldi sesi.
Şöyle yanlış koydum. Tabii ki bir şöyle bir sorunu var arkadaşlar. Bazen e, hangisi sağ hangisi sol onu karıştırabiliyoruz. <laughs> Ama o da e, olabilir arkadaşlar öyle şeyler. Buraya kadar geldi mi sesi Yağmur?
Evet.
Geldi. Çünkü neden geldi biliyor musunuz? Şey, e, bu silikonlu model olmadığı için e, her gelebiliyor yani, o normal. Gelebilme ihtimali var. Şimdi arkadaşlar bunun biraz teknik özelliklerini söyleyeyim size. Madem beğendik. Güzel. Bunun arkadaşlar otuz saat çalma süresi var arkadaşlar. Bayağı güzel. Bu normalde üç saat falan oluyordu kulaklıklarda. Bunda beş saat arkadaşlar. beş saat kulaklıkları şarjı takmadan çalışabiliyor. Kutusunun içine de beş kez daha koyduğumuzda yani bu toplam otuz saat oluyor. yirmi beş saat kutusunda, beş saatte kulaklıklar, toplam otuz saat çalma süresi var arkadaşlar. otuz saat dedik. Arkadaşlar şimdi bunun dokunmatik özellikleri varmış bir de. E, dokunmatik bir kulaklık. Üstüne dokunduğumuz zaman e, tepkimeler veriyor. Arkadaşlar bir kere dokun bir kere dokunup basılı tuttuğumuz zaman e, Siri açıyor. Bir kere dokunduğumuz zaman sesi kısıyor veya sesi açıyor. Sağa bir kere dokunduğumuz zaman sesi açıyor. Sola bir kere dokunduğumuz zaman sesi kısıyor. İki kere dokunduğumuz zaman sağ tarafa müziği durduruyor veya başlatıyor. Sola da sağa da fark etmiyor bu. Aramalarda da öyle. Üç kere dokunduğumuz zaman ise müziği ileri veya geri alıyor arkadaşlar. Böyle bir şey var. Ee, sola üç kere dokunduğumuz zaman müziği geri alıyor. Sağa ile üç kere dokunduğumuz zaman da müziği ileri alıyor arkadaşlar.
Ama o biraz hani e, dokunmatik kısmı biraz şey e, alışmak gerekiyor ona, dokunmatiğine. E, ben şu an şimdi açtığım için dokunmatik kısmı alıştırma, alıştıktan sonra bir hafta falan falan sonra bir daha video çekeceğim arkadaşlar. Orada onu daha güzel bir şekilde anlatacağım size. Şimdi bu sadece bir kutu açılım videosu. Dediğim gibi arkadaşlar bunu üç yüz altmış altı T L'ye aldım. Bir hafta sonra inceleme videosu gelecek arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.